Bu videoda Adobe InDesign CC ile birlikte gelen yeni font yönetimi özelliğinden bahsedeceğiz. Bu yeni özellik sayesinde InDesign'da metinlerle çalışırken fontun, yani yazı karakterinin ismine göre, stiline göre ve baş harfine göre aramalar yaparak fontu kolayca bulabiliyoruz. Bunu nasıl mı yapıyoruz? Dilerseniz inceleyelim. Düzenlemek istediğimiz metni seçtikten sonra kontrol paneldeki fontun bulunduğu bölümün yanındaki büyüteç ikonu ile yapıyoruz. Bu büyüteç ikonuna tıkladığımızda Search Entire Font Name seçeneğini seçtiğinizde fontun ismine göre bir arama yaparak fontu hemen bulup uygulayabiliriz. Fontun ismini yazdığımda otomatik olarak Helvetica'ya ulaştım. Bir diğer özellik de Search First Word Only. Bunu seçtiğinizde örneğin T harfiyle başlayan bir karaktere kolaylıkla ulaşmanızı sağlıyor. InDesign CC'de font yönetimiyle ilgili diğer bir özellik de yine aynı bölümden ulaşabiliyoruz. Örneğin Show Favorite Fonts Only seçeneğiyle daha önceden favori fontlarınızı işaretliyorsunuz. Bu seçeneği aktif hale getirdiğinizde sadece favori fontlarınız içinden seçim yapabileceğiniz bir panele dönüşüyor. Böylelikle çok daha hızlı bir şekilde istediğimiz fontlara ulaşabiliriz. InDesign CC'ye gelen font yönetimi ile ilgili bir başka özellik ise bir metne uygulayacağınız fontu uygulamadan önce otomatik olarak görüntüleyebilmemiz. Örneğin metin seçtikten sonra font yönetimi bölümüne geldiğimde hangi fonta geldiysem o fontun üzerindeyken Command'a basarak otomatik olarak uygulanmasını sağlıyorum. Böylelikle onay vermeden önce fontun görüntüsünü estetik açıdan bu kompozisyona uygun bir şekilde seçebiliyorum. Örneğin American Typewriter fontu uygun. Bunu seçtiğimde uygulanmış oluyor. Gördüğünüz gibi InDesign CC ile birlikte gelen font yönetimi iş akışımızı oldukça kolaylaştırıyor. Sizler de InDesign CC'ye geçerek daima son sürüme ulaşabilirsiniz.